Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Ersin Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim efendim.
Neler yapıyorsunuz?
Özel bir şirkette mağaza personeli olarak çalışıyorum. Beyaz eşya firması.
Evet.
İşten arta kalan zamanlarımda spor, kitap, tiyatro gibi etkinliklere katılıyorum.
Harika, ne kadar güzel. Hangisini daha çok seviyorsunuz?
Kitap.
Kitap seviyorsunuz.
Evet.
Kelimelerle aranız nasıl diyeceğim ama bayağı içli dışlısınız sanki.
İçli dışlı kelimelerle aram iyi, Arapça, Farsça. Onun dışında bulmaca çözmeyi de seviyorum. İ- İlk okuldan bu yana.
Evet. Aha.
Yani yaklaşık otuz yıldır hayatımda bulmaca ve kitap var.
Çok güzel.
Çıtayı yükseltmek istemiyorum. Heyecan olur, bir şey olur.
Siz yükseltin ya, ne olacak?
Hani arka tarafta mahcup olmayayım ama yani en azından bir ikincilikle buradan ayrılmayı düşünüyorum. Öyle bir hedefim var.
Hadi hayırlısı. Hadi masaya oturdunuz artık, hedefimiz birincilik, öyle ikincilik falan yok.
Arkada keyifliydi bu arada. Hani kolay geldi, bakalım bizim sorumuz nasıl olacak.
Evet. Tabii buraya oturunca işler değişiyor. Yani
Evet, ama ben öyle aşırı heyecanlı değilim.
çok...
Yani Mustafa Bey'de olduğu gibi değil.
Ha, ya inşallah öyle heyecansız devam edersiniz.
Heyecan olsun, o da olsun ama yani dereceye girmeden buradan gidersem arkadaşlarımın yüzüne de bakamayacağım, onu da biliyorum.
Onu hallederiz, o bir şey olmaz. Ersin Bey, yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim.
Harika. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Çalışma arkadaşlarıma selam gönderiyorum öncelikle. Onun dışında tüm izleyicilere olsun.
Evet. Çok zarifsiniz. Biz de selam gönderiyoruz. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım efendim.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Uygun bulan, benimseyen, isteyen, kabul eden.
Bir harf alayım.
Aldık efendim. Z.
Razı.
Razı doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz efendim. Arapça kökenli bir kelime. Eş anlamlısı da dört harfli. Ee, o yüzden sakın laps diye basmayın butona. Gelsin bakalım. Bir şeyin belli bir bedel karşılığında bir süre için sahibi tarafından başkasına verilmesi.
Bir harf alayım.
Bir tane alalım. C. Alın efendim bir harf.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. İ.
İcar.
İcar doğru cevap.
İlk aklıma gelen oydu da belki de tutmaz.
Ha, anladım.
İcar.
Efendim tebrik ederim ama çok güzel çıktığınız içinden. Beş harflerle devam ediyoruz. Biyolojiden geliyor efendim soru. Bakalım soruya. Hücrelerin veya vücuttaki bezlerin kandan ayırıp oluşturdukları ve dışarıya gönderdikleri sıvı madde.
Bir harf alayım.
Aldık efendim bir tane. G.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Yabancı geldi.
Salgı.
Salgı doğru cevap. Efendim yine beş harfli Arapça kökenli, e, gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Borçlarını ödeyemediği mahkeme kararıyla tespit ve ilan olunan iş insanının durumu.
Haciz.
Değil. Ne, e, borçlarını ödeyemiyor. Yani ben iflas doğru cevap.
İflas.
Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Akla ve mantığa uymayan, gereksiz, abuk sabuk anlamına gelen mecaz anlamlı bir söz. Edebiyatta da karşımıza çıkar.
Bir harf alayım. Birisi.
Aldık bir tane. B.
Abes diyesim geliyor mu? Abes.
Değil. Ama yani sesi benziyor. Saçma.
Abuk o içinde var.
Değil. Al, alın harf alın.
Bir harf daha alayım.
Aldık efendim. Ü.
Absürt.
Absürt doğru cevap. Yine altı harfli Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Çürümeye, mayalanmaya ve hastalıklara yol açan tek hücreli canlı. Çok basit düşünün. Hastalanmaya yol açıyor.
Mantar.
Yok, daha neler, daha basit düşünün.
Bir harf rica edeyim.
Bir harf rica ettik. P.
Mikrop.
Mikrop doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Farsça kökenli tek kelime bakalım. Ürünlerin tüketiciye gösterilmek amacıyla sergilendiği yer. Ee, mesela
Tezgah, sergi değil.
değil, değil, görünüyor.
Camekan.
Camekan doğru cevap. Yarışmanın tam ortasındayız Ersin Bey. Siz de iki bin dokuz yüz puanla geldiniz buraya. Ee, gayet iyi bir puan. on harf var daha alabileceğiniz. Bu da iyi bir sayı bana sorarsanız. Yalnız süremiz bir dakika elli dört saniye. Orada biraz hızlanmamız icap eder.
Tamam.
Çünkü biraz yavaş kaldık gibi.
Tamamdır.
yedi harflerle devam ediyoruz efendim. Anatomiden geliyor. Hayırlara vesile olsun. Buyursunlar. Kana kırmızı rengini veren hücre.
Bir harf rica edeyim.
Tabii buyurun. Y.
Bir harf daha rica edeyim.
Verdik bir tane daha. Kırmızı.
Koyu.
Yok. Kırmızının eş böyle bir başka eş anlamlısı bir kelime var.
Al yuvar.
Al yuvar doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım.
Bağımsızlık anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
İstikbal ya da istiklal.
Değil. İstiklal doğru cevap.
İstiklal gökle ilgili.
Evet. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Olması muhtemel bir şeyi dikkatle bekleme. Tetikte olma.
Bir harf rica edeyim.
Aldık efendim bir tane. K. Tetikte olma.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha rica ediyoruz.
Süreyi durdurayım önce.
Durdurduk. Diye durdurduk. Ama durdurduk. Nokta nokta da olma.
Teyakkuz.
Teyakkuz doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. Ee, iki kelime istiyoruz cevap olarak. Bakalım soruya. Vefat eden kişinin bedenine sarılmak üzere kullanılan kumaş.
Harf rica edeyim.
Aldık bir tane. Z.
Ne bezi? Kefen bezi.
Kefen bezi doğru cevap. Efendim yine dokuz harfli tek kelime mastarla bitiyor. Mecaz anlam soruyoruz. Gelsin bakalım. Bir şeyi tam olarak vermeyip az vermek, yararlanmasına izin vermemek. Mecaz.
Bir harf rica edeyim.
Aldık. O. Tek kelime. Mastarla bitiyor. Mecaz. Az vermek.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha verdik. T.
Boca etmek.
Değil, tek kelime dedim Ersin Bey. Aa. Onun tam tersi. Boca etmek böyle bir dağıtmak gibi. Bu vermiyor efendim, vermiyor. Az veriyor.
Etmekle mi bitiyor?
Hay, aa. Tek kelime ya. Mastarla bitiyor. Tek başına o tamamlamış konuyu. Ee, böyle çok var bende bir şeyden ve siz hayır, siz ondan yararlanmak istiyorsunuz.
Yok.
Ben de size çok az veriyorum. Yani böyle çok az. Böyle ona ne denir ona? Ona bir şey denir. Koklatmak olacaktı.
Sağlık olsun.
Vallahi hiç beklemiyordum. Cayır cayır gidiyorduk ya Ersin Bey.
Fazla konsantreyim galiba.
Yo, yani yo, insan adını unutuyor burada ya. Hiç o, gayet iyisiniz bence. Gayet iyisiniz. Süreye biraz odaklandık. Onunla ilgisi olabilir. on harflerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Bir dönem Doğu Avrupa'daki Sovyetler Birliği hakimiyetinde olan ülkeleri anlatmak için kullanılan bir isim.
Nokta nokta ülkeleri.
Bir harf rica edeyim.
Aldık bir tane harf. P. Güzel yerden geldi. Ee, Ersin Bey, evde güneşi kesmek için ne kullanırsınız?
Perde.
Evet. Peki bir kilo pamuk mu daha ağırdır? Bir demir perde doğru cevap.
Demir perde.
Efendim son soru, iki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Bir konuda emek ya da çaba karşılığında beklenene ulaşmak.
Bir harf rica edeyim.
Tabii.
Bir süreyi de kaçırdık orada.
Evet. Ee, bir konuda emek ya da çaba karşılığında beklenene ulaşmak. Yani hallolmuş, bitmiş.
Düze çıkmak mı?
Değil. Yani bir emek harcadınız ve karşılığında harcadı o ha? Olumlu nokta nokta Ersin Bey. Editörümüz böyle bir ipucu vermek <laughs> istedi.
Hedefle ilgili değil.
Değil. Bir işin nesi?
Sonu, sona çıkmak.
Ha? Hayır.
Sonu çekmek.
Hayır. Aa, Ersin Bey sonuç almak olacaktı. Gerçekten sonuç ekmek e, yepyeni bir e, kullanım alanı yaratabilir bize.
Arka taraf daha kolaydı.
Arka taraf daha kolay tabii ki, burada süreler müreler neler dönüyor burada. Ama e, yani ayağınız alıştı diyelim Ersin Bey. Bir dahakine daha böyle nefesimizi falan kontrol ederek geliriz. Çünkü heyecan dışında bir derdimiz yok. Cayır cayır gidiyorduk.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ayaklarınıza sağlık Ersin Bey.
Yine görüşmek üzere.
Hanımlar beyler, Ersin Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve günün son yarışmacısı geliyor.